Maçla ilgili düşünceleriniz?
Neler söyleyeceksiniz?
<clears throat> Neyse, hakikaten güzel bir maç oldu. İlk devre Adana Demirspor muhteşem oynadı. Çok kaçırdı. İkinci devre 60 dakikadan sonra Kayseri oynadı. Mağlubiyeti az daha mağlup da oluyorduk. Tebrik ediyorum. Genelde Kayseri Adana Demirspor maçları genelde berabere bitiyor zaten. Zaten 2-1 olunca dedim kesin bu maç berabere biter. Hayırlısı olsun. Yolumuza bakacağız. El birliğiyle. Kardeş takımı zaten. Kardeş başkanımız var. Yok, biz kazanmak istiyorduk. Biz buraya kazanmaya geldik. Yani biz buraya kazanmaya geldik. Ama haklı olarak son 5 maçın en performansı iyi olan bir Kayseri'ye karşı oynadık. Onu da biliyorduk. Zor bir maç olacağını da biliyorduk. Ama ayağına gelen fırsatları iyi değerlendiremezsen, atamazsan maçta böyle 2-2 biter. Hatta mağlup da olabilirdin yani. İşin özü bu. Tebrik ediyorum. Korner atışı yapmaya gidenlere sular atılması, hatta kapalıdan atılması çok enteresan. Onun için bu takıma sahip çıkın.
Evet, ben de bu konuda
Taraftar, bu taraftar, bu taraftar bu takıma sahip çıkarsa bu takım başarıya doğru gider.
ben de taraftarımızı uyarmak istiyorum.